Pahalı kremleri unut. Cildinle birebir uyumlu, gözenekleri tıkamayan doğal bir nemlendirici yapıyoruz. Kuyruk yağı ve jojoba yağı, gözenekleri tıkamayan komedojenik en iyi doğal nemlendiricilerdendir. Çoğu nemlendirici gibi cildi ağırlaştırmaz, aksine yatıştırır ve ışıl ışıl yapar. Ayrıca cildimizin doğal yağlarını taklit eder. Peki bu muhteşem nemlendiriciyi evde nasıl yapabilirsiniz? Hazırsanız başlıyoruz. Bir su bardağı kuyruk yağını derin bir tencereye ekleyin ve düşük ısıda erimeye bırakın. Kuyruk yağı sıvı hale geldiğinde, çeyrek su bardağı jojoba yağını, bir ufak tatlı kaşığı hint yağını ve ıtır yağını üzerine ekleyerek kıvam oluşana kadar hafif hafif karıştırın. Dilerseniz daha güzel kokulu bir nemlendirici elde etmek için on beş damla lavanta veya gül yağı ekleyebilirsiniz. Gül yağının aynı zamanda cildinizdeki stresi alacağını da unutmayın. Oda sıcaklığına gelmesini bekleyin ve katılaşınca miksere alın. Şimdi en keyifli kısım. beş dakika çırpın ve mükemmel kıvamı yakalayın. Ve işte hazır. Artık pahalı ve kimyasal dolu kremlere ihtiyacınız yok. Tamamen doğal, besleyici ve sağlıklı nemlendiriciniz elinizde. Şimdi temiz bir kaba aktarın, oda sıcaklığında saklayın ve cildinizin ihtiyacı olduğunda gönül rahatlığıyla kullanın. Detaylı tarifi açıklamalarda bulabilirsin. Daha fazla doğal güzellik sırrı için takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimlerini açmayı unutma.